There is barely a cloud evident. The world and his wife have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive interest. And this must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world. It really does have a very special feel to it. Well, they have thrown down the gauntlet with that anthem. Now to match it. Jim, you've played in games of this nature. Who can make the difference?
Yeah, David Alaba, one of the most versatile players out there. He's just got so much positional awareness and intelligence. He can basically do a job anywhere on this pitch. He's got fabulous technique too, especially with his delivery in and around the area. He'll be eyeing up any set plays the opposition concede in that defensive third.
Yeah, I must agree, especially in view of his ability to lead and organise the defence. Hinteregger.
Hakan. Umut Nayır.
Çalhanoğlu.
Barış Alper. Zeki.
Over it comes.
Orta.
Too long and over the line.
Evet. Yararlanamadık maalesef ataktan. Oyuncular sarı kart görüyor.
And the referee has brought play back and shown him a yellow card.
Kerem Aktürkoğlu. Umut Nayır.
Now a chance to break.
Barış Alper'i gördü. Barış Alper. Birebir de etkili bir isim.
Gets away from his opponents.
Barış ayağına dolandı top.
Austria have pushed both fullbacks into quite advanced positions here.
Yeah, that's interesting. So what are they attempting to do?
Well, it's a bold attempt, in my opinion, to occupy the opposition in a way they're not expecting.
Çalhanoğlu. Umut.
Baumgartlinger. Well weighted.
Evet, çok tehlikeli geliyorlar.
Gets wrestled off the ball.
Çağlar. Ferdi kaptırdık.
Tries to dink it in.
Mert. Çağlar. İrfan. Hakan Çalhanoğlu.
Çalhanoğlu.
Well, both sides have actually looked poor going forward.
Kökçü. Zeki.
We've hardly seen anything meaningful yet.
Zeki. Önünde boşluk var. Zeki gidiyor. Zeki.
Umut Nayır gol.
He's gone for it! Goal! Turkey!
Güzel. 1-0 öndeyiz.
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
Tekrarına bakalım. Zeki burada önündeki boşluğu değerlendirdi.
Now that's what I call finishing, right in the corner. He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up.
Umut Nayır'ı gördüm. Umut Nayır da attı golü.
That's a cracking goal.
Dashing forward at pace.
Faul var. Ferdi.
And it's been taken straight back.
Ferdi Kadıoğlu. Önü boş. Ferdi topu sürdü. İçeriye de orta.
Kadıoğlu with the delivery.
Alaba. David Alaba buradaymış. Dikkat etmemiştim onun oynadığına.
Hinteregger. Hardly anything between the sides. And it's 1-0.
Savunma Bakanı Melih.
That is terrific skill.
Baskı yapıyoruz.
Just coming up to the 30-minute mark.
Evet. Ceza sahamıza girmeye çalışıyorlar.
Baumgartlinger gets on the end of it.
Kapandık. Hadi Hakan al topu alamadık.
And the shot!
Vuruş. Kaleci Mert başarılı. Çok iyi.
Çalhanoğlu gets it back.
Umut Nayır'dan mükemmel bir pas.
Sprayed out wide.
Barış Alper fiziğini kullandı. Pası da çıkarttı.
Has a pop!
Umut.
He ran himself into trouble there.
Ne oldu?
Free kick given away.
Faul mü? Evet, Barış Alper uyarıyor.
The ref's been lenient here. I doubt he'll get too many more chances.
Maalesef şu çevirmeye faul verdi. İrfan.
And the counter is on.
Barış Alper. Hakan Çalhanoğlu. Kerem. Araya Umut'a doğru. Umut'tan baskı.
And they've been caught out here.
Umut kaptı. Umut vuruşunu yaptı kaleci.
Shapes to shoot!
Dönen top Ferdi.
Looking for goal!
Evet, atak devam edecek. Barış.
Turns and goes back.
Zeki.
It's Çalhanoğlu!
Hakan Çalhanoğlu kaleci.
Oh, denied brilliantly!
Evet. Üst üste fırsatlar. Şöyle bakalım.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
Barış iyi tuttu burada topu. Evet. İlk yarı bitti.
And that'll be the final action of the first half.
1-0 öndeyiz Umut Nayır'ın golüyle. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Daha iyi oynuyoruz.
There we are, off they go for half.
Bakalım.
Really wasn't very much in that. Not far away from being a telling final ball.
Hakan Çalhanoğlu. Umut'a doğru top gelmedi. David Alaba.
Austria seemed to have chosen a tougher route through the middle. That was easily read and dealt with.
Baskı.
He's got options out wide.
Evet, çok iyi geldiler. Çok iyisin Ferdi. Pası da verir Kerem Aktürkoğlu'na.
Could move up a gear here.
Kerem. Umut'a doğru.
Cuts it out.
Umut baskı. Kaptı topu Umut.
Oh, really good feet from him.
Umut'tan Kerem'e.
Played into the middle.
Kerem'den Barış Alper'e doğru. Barış Alper.
Firmly met.
Hakan orada ama savunma. Merih Demiral. Zeki. Hakan. Zeki.
Back into the middle.
Bas Barış Alper. Evet. Out.
I think that's a corner. Yes, it is.
Kornermiş. Ferdi. Orta geldi. Barış Alper'e doğru top sekti.
Last-ditch defending, but that'll do.
Umut. İrfan. Sever o noktaları.
Hits one!
Vuruşu savunmadan sekti. Dönen top. Çık top. Çıkmadı. Evet. Karşı atağa dönüştü maalesef.
Got it on the right now. What's on?
Biraz eksik yakalandık. Dikkat edelim savunmada.
There are a few waiting for it.
Güzel.
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
Well, Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this.
İrfan Can Kahveci.
It really is a question of needs must.
Pasta olsaydı mükemmel olacaktı. Hayır.
Just has to be done.
Offside yok mu?
Arnautovic!
Güzel. Helal olsun Mert. Hakan.
Çalhanoğlu.
Ferdi Kadıoğlu.
So, Jim, what are you thinking?
Well, it's a natural instinct to defend when ahead, but it's too early for them to settle into that practice just now.
Güzel. Orkun. Barış Alper. Birebir de yedi Barış Alper.
Beautifully done. Incoming cross.
Ortada geldi Umut'a. Umut yoruldu bayağı. Onu da çıkartıp öne salabilirim.
And that has been cleared.
Zeki. Çok iyisin.
I think that's offside.
Hadi be.
Yes, it is.
Offside varmış. Fark etmedik.
Time for a change in personnel.
Rakibimizde değişiklikler var.
Well, you have to feel a little for the player being taken off here.
Biz de yapacağız.
I think he's been made the scapegoat after that, but I guess something had to be done.
Topu diksin. Ben de ön planına bir gireyim.
I suppose it did need a little change.
Dikmedi. Pas verdi. Umut Nayır'ı çıkartıyorum. Enes Ünal. Cengiz Ünder. Arda Güler. 3 değişikliğimizi yapalım. Son 2'yi de sonradan yapacağım.
Hinteregger.
Biraz daha geç. Aslında Barış Alper iyi oynuyordu da çıkarıp çıkartmakta kararsız kaldım ama çıkartacağım. Cengiz oynasın biraz.
Here it comes.
Barış. Zeki. David Alaba. Baskı. Evet, taç bizim.
And he's there to hoof it away. That's a foul.
Değişiklikler de olacak ama faul verdi herhalde.
Simple decision for the referee.
Evet, faul vermiş. Tekrarına bakayım. Bir müdahale oldu ama bence bir şey yok ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, değişikliklerimiz oluyor. Baskı.
Hoists it forward.
Yapma.
He's got chance!
Öyle gol olmaz.
He scored!
Abi zaten böyle saçma golleri Türkiye yerdi zaten normal. Şu yediğimiz gole bak ya.
Well, it was a hefty deflection, but he's claiming it.
Nasıl bir gol oldu o? Sanki Mert'in hatası var gibi geldi bana. Tekrarına bakalım. Şu boşluğu nasıl veriyoruz ya? Ya Mert, bunu tutman lazım senin ya. Çok saçma bir gol yemişim.
Austria making another change here.
Neyse. Hadi bakalım.
Well, the referee's seen the board and he's going to allow.
Kerem de çok yorulmuş ya.
Dragovic.
Evet kaptık. Cengiz. Sakladı topu. İrfan'ı gördü. İrfan. Ferdi Kadıoğlu.
Kadioglu. Oh, it's a searing run.
Kerem araya kaçtı.
He is a man on a mission.
Ya Orkun'muş o, pardon.
Turkey merit full marks for their attitude and application in trying to win this. It means an awful lot, obviously.
Merih Demiral. Zeki.
Under.
Cengiz. Arda Güler. Arda ya.
Just brushed off the ball there.
Oyunda çok fiziği düşük ya Arda'nın.
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Kerem. Evet taç.
That's gone a long way up and away.
Kerem çıktı. Yusuf girdi. Son dakikalarda.
Well, he's worked so hard for his side, as you would expect, but you couldn't help notice that he was starting to labour a bit.
İrfan. Ferdi'den Enes'e. Zeki gelişine vuracak.
Has a pop!
Çok kötü bir vuruş. Çok kötü.
Oh, that is rather wayward.
Hiç yakıştıramadım Zeki sana. O nasıl vuruş ya? Değişiklikler çok olumlu sonuç vermedi ya. Değişikliklerden önce daha iyiydik.
The final seconds now.
Allah'ım. Yeme.
Tries a shot!
Evet, 2 dakika uzatma vermiş zaten.
And he's there to make a great save.
Artık dönen toplu bir atak yapabilirsek belki yaparız.
Well, as tests go, Peter, the keeper has just received an A+ grade.
Yapamazsak böyle bitecek. Hadi bakalım iyi savuşturalım hatamızı. Falan.
Massive leap!
Ulan çizgiden çıktı. Vur Ferdi gitsin.
Tries to get it clear.
Hadi Yusuf.
Now the counter.
Yusuf. Yusuf koşuşunda ayırıyor senin ya. Allah koşuşunda ayırıyor.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Seni keşke almasaymışım ben ya. Koşuşa bak.
90 minutes up, and we will be back for extra time.
Evet. Avusturya karşısında berabere kaldık.
Yeah, and it's been a contest between two sides that were evenly matched on the day.
1-1. Valla maçın genelinde biz iyi oynadık.
Neither deserves to be on the losing side.
Değişikliklerden sonra onlar daha iyiydi. Maalesef değişiklikler olumlu sonuç vermedi. Evet dostlar, Salı günü karşılaşacağımız Avusturya maçını oyunda oynadım.
So all square, we need a winner, and we will be back for extra time.
Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Kanala destek için abone olabilirsiniz. Lütfen abone olursanız bildirimleri açın, kanalım için önemli. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.